Merhaba değerli izleyiciler. Bugün çok kısa olarak e, dinimizde e, cemaat, cemaatleşme, cemaatin fazileti üzerine uzaktan bir değinmede bulunalım diye düşündüm. Programın başlığında yere alan e, ALLAH'IN RAHMETİ CEMAATLE BERABERDİR sözünden yola çıkalım önce. Aslında bu söz e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözüdür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Yedullahi alel cema'a veya yedullahi ma'al cema'a. Çeşitli versiyonları var. ALLAH'IN rahmeti cemaat üzerinedir. Veya Allah'ın eli cemaatle beraberdir. Allah fiziki anlamda eli olmakta münezzehtir. Bu tercümelerde ALLAH'IN rahmeti diye tercüme edilir. ALLAH'IN rahmeti cemaatle beraberdir diye ifade olunur. Niçin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mecazi bir ifade kullandı? Birçok manayı ifade etmek için. Allah'ın eli demek, Allah'ın inayeti, Allah'ın rahmeti, Allah'ın fazlı, Allah'ın keremi cemaatle beraberdir demek. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam cemaate özel bir vurgu yapıyor bu hadisiyle. Bu hadisin devamında diyor ki kim cemaatten ayrılırsa nara doğru, ateşe doğru kaymış olur diyor. Cemaat konusunda hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın birisine az önce değindiğim hadisi şerifleri hem de Kur'an'da bazı ayeti kerimeler var. Önce bir ayeti kerimeden başlayalım. Rabbimiz Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetinde çok meşhur bir ayettir. Şöyle buyuruyor. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemî'â. Ey müminler, hep birlikte cemaat olarak Allah'ın ipine sarılın. Allah'ın ipinden maksat elbette Allah'ın mesajıdır. Allah'ın gönderdiği Kur'an'dır. Görevlendirdiği Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bize Rabbimiz Kur'an'ı okuyun, Kur'an'ı baş tacı yapın, Kur'an'ı yüksek yere asın demiyor ya. Allah'ın ipine, Kur'an'a ve o Kur'an'ı örnek uygulamalarıyla hayata taşıyan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a temessük edin. İ'tisamda bulunun. Sapasağlam yapışın. O ilahi mesajla içli dışlı olun deyim yerindeyse diyor diye ben anlıyorum. Buradaki Cemi'an tabiri son derece konumuzla ilgisi açısından kayda değer bir özellik taşıyor. Yani biz ferdi olarak Kur'an'a dayanmakla, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olmakla yetinemeyiz. Ya hep birlikte bunu gerçekleştirmeliyiz. Cemi'an ifadesi buna işaret ediyor. Aile efradımızla, toplumumuzla, ülkemizdeki insanlarla, İslam alemiyle, bütün Kur'an müminleriyle birlikte Allah'ın ipine sarılmamız icap ediyor. Dolayısıyla cemi'an ifadesi burada bu gibi hakikatlere işaret ediyor diye anlaşılıyor. İkinci ayet paylaşmayı düşündüğüm Saf suresinin dördüncü ayeti kerimesi. Sureye de adını veren kelimenin geçtiği ayet Saf. Yani Türkçe'de de biz saf kelimesini biliyoruz. Buyuruyor ki bu da Rabbimiz, İnna Allahe yuhibbullezine yugatilune fi sebilillah saffa keennehum bünyanun mersus. Allah şu insanları sever ki o insanlar hep birlikte Allah yolunda saf saf, adeta kenetlenmiş duvarlar gibi mücadele ederler, mücadele ederler, mukatelede bulunurlar. Allah böyle insanları, böyle yapıları, böyle kesimleri sever buyuruyor. Buradaki saf kelimesi, yani hep birlikte anlamında saf kelimesi ve saf kelimesini açarak keennehum bünyanun mersus vurgusu ve teşbihi, nasıl ki baktığımız zaman binalarda duvarlar birbiriyle kenetlenmiş yahut bir duvara teşkil eden tuğlalar birbiriyle kenetlenmiş o yapıyı meydana getiriyorlarsa, işte müminler de hep birlikte saf olarak bütün inananlar adeta omuz omuza vererek, sırt sırta vererek, el ele, gönül gönüle vererek saf, bir saf, adeta manevi bir saf oluşturmalı ve böylece Allah yolunda bütün müminler mücadele etmeli, mukatele etmeli. Eğer bu olursa Allah böyle insanları sever buyuruyor Rabbimiz Saf suresinin dördüncü ayeti. Bir başka ayeti kerime, bu da Tevbe suresinin yüz on dokuzuncu ayeti. Burada da Rabbimiz buyuruyor ki ya eyyühellezine âmenü takullah ve kûnû ma'as-sâdık. Ey müminler! Takva sahibi olun ve sadıklarla, doğrularla beraber olun. Bu ayet-i kerimede iki mesajın verildiğini görüyoruz birbiriyle bağlantılı olarak. Bunlardan birisi takva sahibi olmak, müttaki olmak. Allah'ın emirlerine ve nehirlerine karşı hassasiyet göstermek. Takva bu demek ya, Allah'ın emrine karşı gelmekten sakınmak, çekinmek.
Aleme Allah'ın gayrı adına bakmaktan uzak durmak. Allah'ın ahkamına, Allah'ın hükmüne tabi olmak için çaba sarf etmek. Dersek eğer takvaya kabaca, birinci emir bu. Allah bize bunu emrediyor. Başka bir ayette de eğer böyle olursanız Allah sizi sever. Çünkü innallâhe yuhibbul muttaqîn, Allah takva sahibi olan müminleri sever buyuruyor. Peki ikinci ayette düzeltiyorum. Ayetin ikinci mesajında, ikinci bölümünde ve kûnü ma'as-sâdıkîn, doğrularla beraber olun diyor. Yani bir müminin tek başına doğru olması ve kendi doğruluğuyla kalması değil. Ya doğru olması, doğruluğu gerçekleştirmesi ve doğru olan insanlarla da beraber olması burada teşvik ediliyor. Sadık olanlarla, Allah'a verdiği söze sahip çıkanlarla beraber olun. Sıdk vasfını, vasfıyla muttasıf olan, o özelliği taşıyan çevreyle, çevrelerle, müminlerle beraber olun diye Rabbimiz bu ayet-i kerimede teşvikte bulunuyor. Peki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konularla ilgili hadislerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Aynı vurguyu görüyoruz. Aynı teşviki görüyoruz. Mesela birisi az önce programın başında okuduğum hadis-i şerif. Ne buyuruyor burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam? İnna Allaha, Allah la yecma'u ümmeti ala dalale. Allah ümmetimi dalalet içinde birleştirmez. O halde ne yapmak lazım? Yedullahi ma'al cemaat. Cemaate tabi olmak lazım. Niçin? Çünkü cemaate tabi olmakta, cemaatle beraber olmakta Allah'ın rahmeti vardır. Allah'ın rahmeti bu dalalet üzerine içtima etmeyen ümmetin içinde bulunmaya bağlıdır. Böyle bir cemaat şuuru, böyle bir cemaat bilinci ilahi rahmetin de celbine vesiledir. Şimdi bir başka hadisi şerifi bu vesileyle mealen hatırlayalım. Bu da çok meşhur, gündeme getirilen, bildiğimiz bir hadiste. Bütün mesele bunları hatırlamak, sık sık dünyamıza taşımak, yaşamaya çalışmak ya, bu vesile yeniden hatırlamak lazım. Ne diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam? Bütün müminler, bütün İslam cemaati bir anlamda bir vücudun, bir bedenin organlarına benzer.
Birbirine destek olmakta, birbirine merhamet etmekte ve birbirini himaye etmekte adeta bir vücudun uzuvları, yahut azaları, organları gibidirler. Öyle olmalıdırlar diyor. Nasıl ki bir vücudun organları birbirine yardım eder, birbirine destek olur, biri diğerinin karşısında yer almaz, biri bir sıkıntı yaşarsa diğer organlar da, diğer uzuv azalar da o vesileyle istirahatinden e, geri kalır, onlar da sıkıntı çekerler. İşte bütün bir ümmet-i Muhammed, bütün bir İslam cemaati adeta bir vücudun e, ya da bir bedenin organları gibidir. Müminler birbirlerine el uzatmalı, birbirlerinin yarasına merhem olmalı, birbirlerine destek olmalı, arka çıkmalı, birbirlerine her halükarda kol kanat germelidirler diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Peki başka bir hadis-i şerif yok mu ee, bu noktada bunları teyit eden? Çok hadisler var, çok rivayetler var. Hep bunları gündeme getiren, bunların altını çizen rivayetler çok. Namaz kılarken bile, namazda, Allah huzuruna durduğumuzda aynı rükünleri yerine getirdiğimiz halde ferdi kılınan bir namaz ile cemaatle kılınan namaz aynı mı? Fazilet bakımından hepimiz biliyoruz. Küçükken defalarca duyduğumuz bir hadis-i şerif Resulullah'ın buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, cemaatle kılınan bir namaz ferdi olarak eda edilen bir namazdan yirmi beş kat daha faziletlidir. Başka bir rivayette yirmi yedi kat daha faziletlidir. Bu ne demeye geliyor? Cemaat olun. Namazlarınızı cemaatle eda edin. Ferdi olarak, başınıza buyruk olarak, yekpare olarak kalmayın. Birlikte olun, birlikte Allah'a tövbe edin. Birlikte el açın. Birlikte Allah'tan yardım isteyin. Birlikte birbirinize kol kanat gerin, birbirinize destek olun çıkıyor bundan. Dolayısıyla bu anlamda gerek ayeti kerimelere, gerek hadis-i şeriflere baktığımızda gerçekten tam da hani programın başında dile getirdiğimiz gibi cemaatin rahmet vesilesi olduğunu görüyoruz. Allah'ın rahmetinin cemaatle beraber olduğunu öğreniyoruz. Peki şöyle kabaca, basitçe düşündüğümüz zaman Cemaat şuuruna sahip olduğumuz zaman ne yapıyoruz? İnsanlar <clears throat> birbirlerine destek oluyorlar, birbirlerine el uzatıyorlar, birbirlerinin dini daha dolu yaşamasına katkı yapıyorlar. Birbirlerini kontrol ediyorlar. Bu büyük bir avantaj değil mi? Elbette. Bir açıdan. Başka bir açıdan bakıldığı zaman e, birilerinin ihtiyacı varsa, maddi ihtiyacı varsa, manevi ihtiyacı varsa bu noktada insanlar birbirlerine destek olmak suretiyle ihtiyaçları karşılamış olmuyorlar mı? Bu anlamda cemaat ilahi bir rahmetin celbine vesile oluyor mu? Oluyor. Bu da e, aşikar bir husus. Belki daha önemli bir keyfiyeti cemaat halinde müminler birlikte Allah'a tövbe ettiklerinde, birlikte Allah'tan yardım istediklerinde ilahi inayet ve ilahi rahmet ziyadesiyle tecelli ettiği için ayrı bir bahtiyarlığın kapısı açılıyor müminlerin önüne. Ve adeta müminler binlerce dille dua etmek, binlerce dille Allah'tan istifade bulunmak suretiyle e, dualarının müstecap olmasına dönük çok sağlıklı, çok takdire şayan bir tablo çizmiş oluyorlar. Şimdi buradan şuraya gelmek lazım. Ee, biz müminler olarak elimizden geldiği kadar gerek ayet-i kerimelerin, gerek hadis-i şeriflerin verdiği bu noktadaki mesajları dikkate almak, bu mesajları bilinç haline getirmek zorundayız. Peki bunun ölçüleri var mı? Elbette bunun, ölçü, bunun ölçüleri var. Bunun ölçüleri Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde, Resulullah'ın muhtelif hadislerinde ortaya konmuştur. Bu konulara da dikkatli olmak lazım. Şimdi tarih boyunca İslam tarihi seyrinde diyelim, çeşitli dini alt kimlik kolları ortaya çıkmıştır. Tasavvufi anlamda, kelami anlamda, fıkhi anlamda bir takım dallanmalar, budaklanmalar olmuştur. Bu tarihi bir realitedir. Burada ne yapmak lazım? Burada Kur'an'ın ve Resulullah'ın hadislerinin dikkat çektiği prensiplere azami riayet etmek lazım. Bu prensiplerden birisini Kur'an-ı Kerim'in programın başında okuduğum ayet-i kerimede biz dikkat çekildiğini görüyoruz. Bu prensibin birisine. Nedir o? Hani ve atesimu bihablillahi cemi'a vardı ya, hep birlikte Allah'ın ipine sarılın diye onun devamında buyuruluyor ki ve la teferraku, sakın fırkalaşmayın. Peki ne demek fırkalaşmak? Hem ben cemaat halinde Allah'a, Allah'ın ipine, Allah'ın mesajına sarılacağım, ona yapışacağım. Hem de tefrikaya düşmeyeceğim. Ne demek tefrika bu anlamda? Kur'an'ın uyardığı tefrika.
İnsanın kendi içinde bulunduğu aidiyeti yekpare doğru görüp diğer bütün aidiyetlere, diğer bütün efendim anlayışlara karşı onları e, tekfir eden veya onları yanlışlayan veya onları yok sayan telakkilerdir. Bundan azami derecede uzaklaşmak lazım. Yani hakkı inhisar altına alamayız. Tekelci bir anlayış üzerinde duramayız. Onun için Risalelerde güzel bir prensip vardır. Herkes kendi mesleğinin muhabbetiyle yaşamalı, başka mesleklere husumette değil. Kendi mesleğimize muhabbet etmeliyiz. Yine orada bir ölçü hatırlarsak eğer diyebilir insanlar, benim mesleğim, benim gittiğim yol doğrudur diyebilir. Hatta daha güzeldir de diyebilir. Hatta demesi lazım. Ölçmesi, biçmesi, kıyaslaması kendisine en doğru yol hangisi geliyorsa onu benimsemesi lazım. Fakat şunu diyemez. Yalnız benim gittiğim yol doğrudur. Yalnız benim anlayışım, benim benimsediğim anlayıştaki çizgi doğrudur diyemez. Bu hakkı inhisar altına almak olur. Bu tekelci bir anlayış olur. İşte ve la teferragu nehyine Allah korusun e, riayet edilmemiş olur. Tefrikanın bize çağrıştırdığı hususlardan birisi bu. Başka bir ayet-i kerime var. Bu da En'am suresinin yüz elli dokuzuncu ayeti. Bu da bu konularda bizi dikkatli olmaya sevk eden bir ayet-i kerime olarak önümüzde duruyor. Rabbimiz buyuruyor ki bu ayet-i kerimede اِنَّ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ Öyle kimseler ki dinlerini parça parça yaptılar. Fırka fırka, bölüp bölüp böldüler. Kendi anlayışlarını merkeze koyup diğerlerini batıllıkla nitelendirdiler. Ve kânû şi'an ve farklı farklı bu gidişleri onları e, taraftar haline getirdi ve kendi çizgilerini yegane doğru olarak gördüler. Leste minhum fi şey. Ey peygamber, senin onlarla bir alakan yoktur ve olamaz. İnnemâ emruhum ilallah. Onların durumu tamamen Allah'a aittir. Sümme yunebbiyukum bimâ kânû yef'al. Allah onlara yaptıkları şeyin karşılığını da verecektir. Bu ayet-i kerime bizi bu konularda dikkatli olmaya sevk ediyor. Nedir o? Hakkı kendi tekelimize alamayız. Dinde tefrika çıkartamayız.
Ve kendimize hak görüp diğer anlayışları batıl olarak resmedemeyiz ya da değerlendiremeyiz. İslam'ın temel inanç esasları bellidir, ibadetleri bellidir, haramları bellidir, helalları bellidir. Bunları benimseyen bütün insanlar birbiriyle iman kardeşidir. Kur'an-ı Kerim buyurmuyor mu? İnnemel müminûne ihvetun. Müminler, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile gönderilen hakikatleri benimseyen müminler kardeştirler. Öyleyse kardeşlik hukukuna riayet etmek icap eder. Bununla birlikte bir de bugün üzerinde çok durmadığımız, çok da hiç durmadığımız dini hizmetlerde hizmet etme anlamında bir takım yapılar, yapılanmalar, gruplar olabiliyor. Bu ayrı bir konu. Bunun da kıstasları var. Bunun da prensipleri var. Kur'an ve sünnete uyulması lazım. Risale-i Nur'da bununla alakalı çok dikkat çekici hususlar var. Diyor ki bu anlamda dini cemaatlerin, dini cemaatlerin birbirleriyle gayelerinde ittifak etmesi lazım. Asayişe riayet etmesi lazım. Hürriyeti şer'iyeye uyması lazım. Yoksa her meslek ve meşrebin kendine göre bir takım anlayışı olabilir. Bütün meslekleri ve meşrepleri konuştuğumuz bağlamda e, yekpare hale getirmek fıtri gerçekliğe aykırıdır. Ama e, müminlerin <clears throat> aynı hakikatlere iman eden ve aynı hakikatlere hizmet etmeye çalışan insanların gaye birliğine sahip olmaları mümkündür, hatta zaruridir. Asayişe halel vermemeleri gerektiği zaruridir ve hürriyeti şer'iyeye göre, şer'i hürriyet esaslarına göre her türlü istibdattan, baskıdan uzak kalarak e, hayat geçirmeye çalışmaları, hizmet etmeye çalışmaları zaruridir diye anlaşılıyor. Cenab-ı Hak madem ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanıyla bir müjdede bulunuyor ve benim rahmetim cemaatle beraberdir diyor. Rabbimiz hepimizi o en genel, genelde en geniş anlamda samimi İslam cemaatine dahil eylesin. Hiçbir zaman o mübarek cemaatin nuraniyetinden bizi muhafaza, düzelterek söyleyeyim cümlemi, o mübarek İslam cemaatinin nurundan, e, safından, dairesinden uzak kılmasın. Rabbimize rahmetiyle, mağfiretiyle ve lütfuyla inşallah tecelli eylesin. Her türlü dünyevi ukrevi işimizi de hayırlı, kolay ve mübarek eylesin.